Tuğba Hanım, sosyal medya yorumlarınız, YouTube programınızdaki konuşmalarınız, açıklamalarınız bayağı konuşuldu. Özellikle Hande Erçel, Hakan Sabancı biten ilişki üzerinde takip ettik.
Seyrettiniz mi? YouTube programımı izliyorsunuz.
Takip ettik.
Tamam. Daha yeni başladık. İçimizden geldiği gibi konuşuyoruz. Zaten YouTube'un özelliği bu. Ha, orada şöyle bir konu var. Şimdi anneleri Arzu Hanım bir kraliçe edasında hep. Hande de eğer öyle olsaydı, tabii çok baskın bir şeyden bahsetmiyorum. Hani küçük küçüklüğünü büyük büyüklüğünü bilecek tabii ki de. Hani ne bileyim, kraliçe doğulmaz, kraliçe doğulur, pardon. Kraliçe olunmaz, kraliçe doğulur.
Kraliçe olmaz doğru.
Şimdi yaşları çok genç olduğu için saygısızlık hani yaparız, kadını rahatsız ederiz gibi algılıyorlar ama bence baştan net konuşmaları lazım. Yani baştan ben buyum Arzu Hanım demeleri lazım.
Kaynana Arzu Sabancı yorumunuz.
Yani evet, Arzu değil Allah'ı olsa ben öyle olurdum. Bak ben bunları sevmiyorum, bunları bunlardan hoşlanıyorum. Erkeğe de aynısını yapacaksın, kadına da. Yani bilmiyorum, güzel bir kız, yazık oluyor böyle. Neden yani playboylarla görünüyor olsun? Sonuçta evli olmayan erkek zenginse playboy denir. Yani şimdi düşünsene, Hande Erçel'sin. Başka kimle flört edeceksin böyle bir aileden sonra? Komik olacak başka biriyle birlikte olduğu zaman. Bulamadı denecek. Zenginlerde gözü vardı, zengin bulamadı denecek. Yani Arap falan bulması lazım.
Taraflardan birisi için acaba PR ilişkisi,
Düşünsene şimdi Hande'si, tüh <laughs> evlenemedim, gideyim Arabistan'a, Arabistan'da bulayım falan. Yani düşünsene, küçük bir şeye bakmak istesen artık bakamazsın da hani senden, anlatabiliyor muyum? Birazcık büyüktür, fazla büyük değildir, biraz küçüktür hani onlara göre.
sizce PR bu ilişkinin,
Sabancı çok büyük bir aile, anlatabiliyor muyum?
sizce PR
Şimdi o kadar zengin arayışında olduğun zaman, zenginle flört ettiğin zaman adama da şey diyorlar. Hani bak o çok zengindi, bundan sonra bulduğu fakir. Hani onu dedirtmemek için çok dikkatli olmak lazım. Çünkü ondan daha zenginini nasıl bulacaksın bir daha? Hani sen bir
bir tarafta zenginlik var diyorsunuz ama bir tarafta da popülerlik var.
şöyle oyuncusun, anladın mı?
Diğer tarafta
Fiyatın düşer direkt.
daha popüler.
Şimdi bak, Sabancı'dan sonra gider bir tane herhangi bir <laughs> şeyle mesleği olan <laughs> kamu dairesinde çalışan biriyle olursa ha yani şeyin düşer direkt, fiyatı düşer.
Asgari ücretli.
Yani kız burada kullanılmış oluyor, onu demek istiyorum. Yoksa kimse kimseyi kullanamaz tabii ki. Mesleki anlamda kullanılmış oluyor.
Peki Hakan Bey için aynı şey geçerli değil mi?
Yok canım, o erkek olsa galalara mı giderdi? Kızın yanında görünmeye mi çalışırdı? Ya çocuğunu doğur, evlenelim, bırak bu işleri derdi. 3-5 milyona Hande'ye git öpüş mü derdi? Hangi çocukla öpüştü en son bir dizi çek, Barış'la falan öpüş mü, hiç öpüştürür mü bir erkek?
Barış Arduç.
Oyuncuyu. Onlar daha çocuk. Yani şirkete gidip fatura kesmeyi bilmiyorlardı. İşte kızlarımız küçük, bunu bilmiyor. Anladın? Bu üzüyor beni. Çok küçükler daha. Yani Yani şimdi ne bileyim ben üzülüyorum. Annesi de vefat etti zamanında. Hande çok güzel bir kız. Benim kadar olmasa da. <laughs> Hande benden güzel değilsin, kusura bakma.
<laughs>
Daha çok gençsin. Onun verdiği güzellik var. Bir de kilo alman lazım biraz. Çok zayıfsın.
Tavsiyelerimizi de yaptık. Selam da gönderelim.
Evet. Ben hiçbir zaman mesela aşırı kilo vermedim. Çünkü her zaman güzelliği koruyan bir direm ettir. Bir laf vardır ya, bir dirim et bin ayıbı kapatır diye. Hande çok zayıflama. Ama kız şimdi tabii sinir sistemi bozulduğu için yiyemiyordur, o da var.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık. Kız kız power.
Müzik konuştu.
Hayırlı olsun.
Bir şeyimiz
Ne?
mekanımız.
Ne o?
Japon mutfağı mı açtınız yoksa sushi mi yoksa
Evet, Gayrettepe'de Çin sushi bir arada. Güzel gidiyor. Orayı severek açtım. Ortağım.
işletmesini de siz mi yapıyorsunuz yani?
Şöyle, ben yemekleri pişiremem ama öğrendim. Yemekleri pişiren gerçekten iyi biri. Ortağım. Oraya yemeğe gidiyordum. Yemeğe gide gide en sonunda dedim ben bu restorançılıktan anlıyorum.
Asya mutfağına aşina mıyız?
Yani yemeğe gidiyordum. Yemeğe giderken ortak oldum. Demek ki seviyormuşum. Ama o çok güzel yapıyor yani.
Hayırlı olsun.
Nurşen Hanım'ın elleri çok lezzetli. Bu işi çok iyi.
Şefimiz Ruşen Hanım. Yani Türk şefimiz var o zaman.
Şefimiz Nurşen. Türk şef var. Japon da var. Ne bileyim, o değişik adamlar var. Korelilerden de var.
Sevdiğiniz ne var? Rol, sushi şey.
Ben her şeyi sever gibi oldum bu ara. Bana tattırıyorlar habire. Benim kendi yediğim şeyler klasikti. Şimdi söylenmez, ayıp. Ondan sonra bana habire bir şeyler öğretiyor.
Favoriniz mesela. Favorinizi söyleyebilirsiniz yani.
Kaliforniya seviyorum.
California roll.
Ama artık
Yani sushi'nin en basitidir biliyor musunuz?
en basitini seviyordum. Ondan sonra başka şeyler sevmeye başladım. Bakır tencereler koydular önüme. Onun içinde kemik suların içinde et pişiriyoruz falan. Çok güzel oluyor. Yani sadece sushi'yle kısıtlı değil.
Hayırlı olsun diyelim. İnşallah bir gün deneme.
Evet, ama asıl mesleğim değil bu benim, biliyorsunuz. Asıl mesleğim benim sahne.
Evet. Sahnelerimiz devam ediyor mu?
Evet. Nino'nun güzelliği. Hiç Nino ile ilgilenmiyorsun. Bak.
Yine sushi yiyor mu? <laughs>
Yani hiç Nino'yu görmüyorsunuz.
Onun sevmiş olduğu tempura mı? Karidesi.
Nino'nun tüyleri kesildi. YouTube programımı izliyor musunuz?
YouTube programından ziyade sosyal medyadaki konuşmalarınız, paylaşımlarınız, bayağı <laughs> açıklamalarınız.
Yok, hiç öyle bir şey yok. Sana öyle geliyor. Hayır, o ben değilim.
Özellikle Hakan Sabancı, Hande Erçel ilişkisi, işte açıklamalarınız, konuşmalarınız.
Aa, YouTube programı işte o benim. Orada söyledim onları. Evet. Nino. Ah benim kızım susadı, durun. Hayatım.
Arzu Hanım'a kaynana diyebiliriz.
Dedim değil mi?
Kızlar çok daha yaşları küçük ya, körpe ya. Hayırdır diyemiyorlar kayınvalide hesabı. Ben olsam ilk günden hayırdır yapıştı. Sen hayırdır canım de. <laughs> Ama şimdi bak
İlişkiye dair çok keskin keskin yorumlarınız var mesela. Bak
hayırdır falan değil de hani bizler tamam, biz de gençlik falan, saygıda kusur etmiyoruz, hala öyleyiz ama ne bileyim ters gelen şeyleri baştan söyleseydi böyle olmazdı. Daha iyi anlaşırlardı. Kraliçeden daha kraliçe olursan kraliçe olursun.
diyorsunuz.
Çünkü her sarayın bir kraliçeye ihtiyacı var. Bir kraliçe gider, bir kraliçe gelir. Ama kraliçe doğulur, sonradan olunmaz. Öyle olunca da hiç kimse kimseyi çekmez. Kraliçe kraliçeyi çeker mi? Çekmez. O yüzden dolaplar ama kızlarımız daha genç olduğu için o kadar yerinde konuşamıyorlar zamanında. Sonradan anlayacaklar ne demek istediğimi.
Kızlarımız demişken Manifest grubunu da soruyor.
Evet, o ne oldu? Ne oldu onlar?
Yani yurt dışı da şimdi. Yurt dışı yasağı getirirler. Hayatlarına devam ediyorlar.
Ya. Manifest de ben şimdi
Samimi olarak yorumunuz nedir?
beğendim. Beğendim. Yani kızlar çok genç. O yüzden üzüldü insanlar. Türk insanında şey var. Hani bizim kızlarımız. Hani yabancı yapınca üzülmüyorlar ama bunlar Türk kızı, hani niye böyle olsun? Hani benimsedikleri için kızıyorlar. Hani bizim Türk kızımız ya. Hani Türk kızı daha edepli olabilir diyor demek istiyorlar. Aslında bu kınama değil.
Artı 18 şov, sahne, bunun için yorumunuz.
Yani işte konu o aslında. Yoksa yaptıkları bir şey yok. Popoları falan çok açılınca insanlar üzüldü. Hani bir Türk kızı niye böyle olsun falan hesabı. Aslında çok profesyoneller. Benim favorim minik olan, minik sarı. Fark ettiniz mi? O çok iyi ritim duygusu. Böyle böyle poposunu sal.
Hepsi birbirinde mi? İyi.
En küçük olan çok iyi sallıyor. Ritim duygusu çok iyi.
Popo açma demişken sizin de bir davanız vardı bir beyefendiyle ilgili.
Aa, evet bu. Hangisi?
Cinsel organıyla ilgili.
Yo, o ne demek?
Göndermişti size diye bir dava açmıştınız.
Yo. Hayır. Ben bilmem öyle bir şey. Ben hangi Tuğba'yla karıştı? Avukatlarım biliyordur belki ama benim haberim yok. Sosyal medyada mı olmuş?
Öyle bir haber çıkmıştı.
Bilmiyorum, haberim yok.
Birçok davanız da var. <laughs> Çok fazla olduğu için hangisi?
Ay ne ayıp şeyler. Öyle bir şeyle karşılaşsam ne gülerim. Ha! Bir açıyorsun aman Allah. Adamın ne öyle canı çekmiş şey yapıyor. Sana bir tarafını yolluyor, ne ayıp.
Ne yapmak ister öyle bir şey yapmak isteyen erkek? Yani ne alaka?
Yani aslında çok olmadı mı hiç mesela yıllardır sektördesiniz, size mesaj atan, ulaşan, DM'den vesaire falan, fotoğraf atan,
Hayır, başıma hiç gelmedi. Çok güleri öyle şeyler oluyor öyle ama öyle cinsel şeylerden hiç başıma gelmedi. Gelse de zaten iğrenç yani, çok da komik. No no no, öyle kendi cinsel organıyla böyle gurur duyanlar var değil mi? Bak.
bedeniyle, kaslarıyla.
Ama sen demin dedin ki biri cinsel organ ne komik.
Evet.
Helal olsun lan, yürü koçum mu diyeceğiz ona? Ay, yiğidin malı meydanda mı diyeceğiz? Ne diyeceğiz?
Bilmiyorum. <laughs> Ne yorum yapılır bilmiyorum.
Ya da ona bir taş takalım. Bravo, büyük kral. Büyük kral.
Kaç tane davanız var diye sorsam.
<laughs> Valla sosyal medya işlerini avukatlar takip ediyor. Ben bilmem.
İşçi sınıfı ile ilgili açıklamanızla ilgili de bir dava var mıydı?
Ne var mı?
İşçi sınıfı ile ilgili açıklamanız.
Yok. Ben öyle şeyler üzülür diye insanlar girmez. Her zaman işçinin yanındayız. İşçi olmazsa zincir olmaz. O zincir kırılır. İşveren de yapamaz işini. O yüzden
Emekçinin yanındayız diyor. Peki son olarak ekranlarda olur muyuz?
emekçinin, işçinin yanındayız.
Ne zaman oluruz? Olmayı düşünüyor muyuz?
Hep magazin magazin.
Ne kadar bu kadar uzak kaldık?
YouTube yaparım daha iyi. Televizyonda magazin yapacağıma YouTube yaparım. Televizyonda format lazım. Hani nerede format yok?
Neden sadece magazin? Mesela daha farklı şeyler.
Yok. Televizyonlar dizi ve haber kanalı oldum. Ben mi görmüyorum bir tek? Sen de mi? Ben görmüyorum. Başka bir şey.
Yani birçok programlar var. Sağlık programları var. Doktor programları var.
Magazin YouTube'da yapılır. Çünkü şey yok.
Konuşma özgürlüğünden dolayı mı?
Özgürlük var. Evet. Televizyonda yapılmaz. Ah, annem arıyor.
Ve evet, teşekkür ediyoruz.
Öpeyim.